Merhaba, bugün Star Wars The Force Awakens bölüm yedi hakkında düşüncelerimi söyleyeceğim. Zaten Star Wars'la ilgiliyseniz çoktan gitmişsinizdir filme. Altta da thumbnail var, şey Ben and Ed'in ikinci bölümünün thumbnail'ı. Büyük ihtimalle benim yüzüm kaplıyor orayı. Her neyse, eve yeni geldim daha. Ve ee, şöyle diyeyim, film hakkında bir beklentim yoktu. Ne yüksekti ne alçaktı beklentilerim. Ama ee, tavsiye eder miyim? Kesinlikle gidin çünkü bu sene gördüğüm en iyi film diyebilirim. Buna, buna yaklaşan bir film vardı. İsmini hatırlamadığım için nefret ediyorum kendimden. Ama ee, konusunu anlatayım size. Bir tane hani İngiltere'de geçiyor. Ajan olmaya çalışan bir çocuk vardı. Biraz komedi filmiydi, ciddiydi böyle. James Bond filminin parodisi gibiydi ama aslında değildi. Çok iyi bir filmdi cidden. Yani bir üç dört ay önce izlediğim için hani tam olarak detaylarını hatırlayamıyorum ama eğer o filmi izlediyseniz çok büyük ihtimalle hani aa o filmdi diyeceksiniz, izlemediyseniz zaten. <laughs> Benim şu an size söyleme şansım yok. Videonun sonuna kadar hatırlarsam söylerim. Hani film cidden eğlenceliydi. Hani ilk defa böyle şaşırdım. Daha ilk yarı bu kadar çabuk mu bitti? Ee, birkaç eksisi vardı, onu da söyleyeyim. Onun dışında çoğu şeyi çok güzel yapmışlardı. Biliyorsunuz ana karakterler falan var işte. Daha doğrusu iki tane ana karakter var diyebiliriz. O kız var ya, o kadın ya da e, her neyse, onun hani başlangıç sahnesi, onu tanıttıkları sahne de güzel yani, filmin başında böyle bütün ana karakterleri güzel güzel tanıtıyorlar. Hani o kadının ilk sahnesinde çok sıkılmıştım çünkü ne bileyim hani hikayesi pek umurumda değildi. Ama onun dışında çoğu şey sahne güzeldi. Bir sahne daha var. Onu söylemeden önce spoiler falan vermeyeceğim. Çünkü daha film yeni çıktı. Hani izleyemeyenleriniz olmuştur büyük ihtimalle. Hani izlemek için üç saat önce falan gittik seansa. O zaman aldık hani. Ve <laughs> iyi ki yapmışız çünkü bir anda hani A V M savaş alanına döndü. Hani geberirmişiz. Büyük ihtimalle yerde bulamazmışız. Bir tane de adam var. En arkada böyle kaç koltuk vardı hatırlamıyorum ama tam ortasından almış böyle. Tam ortasından <laughs> almış ki hani başka kimse oturamazdı. Tam bir hani hayatı boyunca böyle otuz yıldır şey son film çıktığından beri aa, umarım yedinci film çıktığında ibne olabilirim falan. Neyse, o da mutlu olmuştur. Ee, onun dışında bir sahne daha vardı. Kylo Ren'le alakalı. Onu da biliyorsunuzdur, serinin hani e, ana düşmanı diyebiliriz. Teknik olarak ana düşmanı o değil. Ama daha çok onu göreceksiniz. Yani e, karakteri çok beğendiğimi söyleyemem. Hatta bir sahneden sonra yine spoiler vermemek için söylemiyorum. Çok küçük bir spoiler olsa da yine de söylemeyeceğim. Bir sahneden sonra sadece ciddiye alamadım onu biraz. Çok gülmüştüm o sahnede hani çok ciddi olmasına rağmen. Ama onun dışında adamda potansiyel var. Hani ikinci, üçüncü bölümde eğer karakterini geliştirirlerse çok güzel bir karakter olur bence Kylo Ren. Onun dışında biliyorsunuz Han Solo, Chewbacca falan vardı. Onlar da filmin hani yarısından fazlasında varlar. Onlar da çok iyiydi, Harrison Ford falan. Ee, yani filmin sahneleri hakkında bu kadar konuşacağım. Çünkü diğer türlü konuşmaya başlarsam Bayağı spoiler girecek, hani bir sürü spoiler verilecek bir şey var ve ben de spoiler yedim var ya. You wanna hear a joke diyorlar, böyle şaka duymak istiyor musun diyor YouTube <laughs> yorumlarında. Ondan sonra boşluk bırakıyor hani e, şey read more ya da daha fazlasını okuya basmanız gerekiyor. Ve adam oraya spoiler koymuştu ki ben o spoiler'ı yedikten sonra daha çok izlemek istedim filmi. Çünkü uuu nasıl oluyor bu falan. Çünkü ne bileyim öyle hoşuma gidiyor. Spoilerlar bana pek etki etmiyor yani, bazı filmlerde edebilir çünkü yani çok ağır spoiler verebilecek şeyler olduğu için o filmlerde ya da dizilerde o zaman sinir oluyorum da. Ne bileyim bu bana o kadar da hani muhteşem bir spoiler gibi gelmedi. Yediğim spoiler'da söylemeyeceğim ama e, şunu söyleyeyim, hani tabii ki de filmdeki en büyük olaydı yediğim spoiler. Her neyse, görsel efektler olarak şahaneydi, sesler şahaneydi, her şey güzeldi. Aktörlerin hiçbiriyle problemim olmadı dediğim gibi. Belki Kylo Ren hani daha iyi olabilirdi. Yani yine aktörlüğü iyiydi de söyleyeceğim artık. Yani çok küçük de hani bir sahnede maskesini çıkarıyor falan, yüzünü full görebiliyorsunuz. Ve e, ne bileyim ya öyle Disney çizgi filmlerinde böyle kötü prens, hani Hindistanlı kötü prens tipinde bir şey. Ama onun dışında hani R iki D iki'nin yerine gelen makine de güzel yani. Hatta çok komik bir sahnesi var onun. Söylemeyeceğim. İlk defa gördüğünüzde komik olur çünkü. Yani çoğu şey. Her neyse işte filmin başka söyleyecek sözüm yok yani, daha fazla uzatmak istemiyorum. Star Wars seviyorsanız zaten gitmişsinizdir. Ee, ya da gitmek istiyorsunuzdur, kesinlikle gidin. Ee, Star Wars sevmiyorsanız da bakabilirsiniz. Çünkü e, çoğu insan şundan hani bahsediyordu. Filmlere başlayın dediler, başladım ve çok sıkıcıydı dediler ve hani onları anlayabiliyorum çünkü filmler aşırı eski ve sıkıcıydı. Ben de sıkıcı buldum onları ama Star Wars hep ilgimi çektiği için bütün filmi, hani bütün altı filmi de izlemiştim ben. Ama hani bir insan nasıl sıkılacağını anlayabiliyorum. Bu filmde aksiyon filmlerini falan seviyorsanız sıkılır, sıkılmazsınız yani. Sanmıyorum. Hani sıkılırsanız şaşırırım. Tabii zaten hani böyle daha durgun, ne bileyim romantik, böyle yaşamdan ya da trajedik bir hikaye arıyorsanız, hani full böyle ağır bir hikaye arıyorsanız aslında var ama hani gö- şey hikaye var ama istediğin stilde olmayacak. O yüzden belki yani zevklerinizin içinde aksiyon filmleri falan yoksa sıkılabilirsiniz ama onun dışında gayet güzeldi. Ve e, Stormtrooper'lar eskisi kadar ıskalamıyor, o da güzel bir şey yani. Ve yeni dizaynlarını da çok beğendim var ya. Ve tabii ki de e, filmde böyle bir cliffhanger'la bitiyor böyle. Çünkü biliyorsunuz e, ikinci ve üçüncü filmde çıkacak ya da sekizinci, dokuzuncu vay anasını. Bayağı film olmuş. Neyse burada bitireyim çok büyük ihtimalle. Direkt aklımdan söylediğim için yani önümde bir not falan yok. Hani e, bir şey unutmuşumdur, bir noktayı kaçırmışımdır. Onu yaptıysam özür dilerim ama yani pek de başka bir şey anlatmaya gerek yok. Filmin her şeyi çok güzel, gayet iyi yapmışlar. Çok e, küçük ufak detaylar vardı beğenmediğim ama onun dışında e, bana sorarsanız e, gayet güzel bir film. Cidden çok beğendim ve e, tavsiye ederim yani. Neyse, biliyorum bu tip e, filmler hakkında hiç, hiç konuştum mu daha önce böyle bir şey hakkında? Konuştum tabii ki de konuştum da özel video yaptığımı hatırlamıyorum. Ne bileyim ama Star Wars çok popüler, hani herkes biliyor. Belki benim ne düşündüğümü merak ediyorsunuzdur diye yapayım dedim.
Ayrıca kendi içimden geldi yani, yapmak istedim. Kimse izlemezse de yapacak bir şey yok artık. Ama izlerseniz ve e, spoilerlarla hani spoilerları söyleyerek e, konuştuğum bir video isterseniz yaparım. O video büyük ihtimalle iki üç dakikada biter ama hani. Yine de size kalmış. İzlediyseniz siz ne düşünüyorsunuz söyleyebilirsiniz. Yalnız lütfen bakın, videoda spoiler vermeye çalıştım. Altta eğer spoiler veren olursa hani hiç acımadan banlayacağım. Hani benim umurumda değil ama umurunda olan insanlar olacak ve yok yere spoiler görürlerse hoş olmaz yani. Bunu dedikten sonra da bu videoyu burada bitiriyorum. altı dakika olmasından nefret ediyorum. Hep kısa tutmaya çalışıyorum bunları ama uzayıp gidiyorlar. Ee, kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Tersten söyledim her zamanki gibi ama olsun. Hoşçakalın.